Evet, bugün sizlere Lily baş aşağı modu hilesini öğreteceğim. Öncelikle oyuna girip aksesuar bekleme süresi 40 ve 15 falan olan özellikleri seçiyoruz. Üst üste aksesuar atıyoruz ve ölmüyoruz ve böylelikle kolayca 1200, 1100 ve 1300 atabiliyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi aksesuarım 2 veya 3 saniye içinde doluyor ve tekrardan basıyoruz. Bu taktik ile sadece pusarsak bile 1200 yapabiliriz. Aşırı iyi bir özellik.
Pa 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 pa. Label C5 mahallede. Honda'nın içinde. Tır.
Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş. Sana sebep neymiş sende bütün sebepler yalan.
Siz çalışmaya devam mı? <laughs> Ben de çalışıyorum. <laughs> Siz çalış.
Ez serxweş kirim vê dînê, kuştum kuştum ax şêrînê. Ez ser
Kimler kimler var? Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab.
Yarzani gül perestim, baki gulada destim. Yarzani gül perestim, baki gulada destim.